Selam.
Selam.
Yarın akşam bir işin var mı? Var deme sakın, bence çok pişman olursun.
Yani yok bir işim ama bir şey yapmak istemiyorum Sarp.
Emin misin? En sevdiğin grubun V I P konser bileti. Kulise falan girmeli.
Eminim. Ee, şöyle söyleyeyim, bizim şu an Ömer'le de aramız düzeliyor ya. Bir tatsızlık çıksın istemiyorum.
Sen Ömer'le aranın tekrar düzeleceğine, böyle eskisi gibi falan mutlu olacağına mı inanıyorsun? Ömer abisinin ölümünü, Kaan'ın, hatta Leyla'nın ölümünü öğrendikten sonra ne yapacak zannediyorsun? Senin yüzüne bile bakmayacak.
Eğer sen bir şey söylemezsen, ki bana söz verdin, kimse hiçbir şey öğrenmez. Söylemeyeceksin değil mi?
Sarp, şu dosyaları öğretmenler odasına taşımama yardımcı olur musun rica etsem?
Tabii.
Söylemeyeceksin değil mi?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.